Bartın Medya'dan merhabalar. Söz Sizde formatımızın ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bartın halkına mikrofon uzatıyoruz. Bugün en tahammül edemediğiniz şey nedir diye soracağız. Söz sizde. En tahammül edemediğiniz şey nedir?
Böcek.
Abi böcek. Abi böcek. Yaşamak.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Üstten bakan gerizekalı insan.
Yani sinirimi bozması, yani kötü davranışlarda bulunması falan.
Saygısızlık mı?
Katlanamadım.
Yalan.
Haklıyım.
İşin zamanında görünmemesi.
İhanet.
Heyecan.
İnsanları yanlışı sevgi gösterip ihanet bulmayı. Doğru mu?
Doğru. Bir konu hakkında ısrar edilmesi. Tahammül edemem.
Yalan söylenmesi.
Yalan söylemek.
Yalan söylemek.
Şu anda Bartın'ın trafiği.
Trafikteydim kızım, trip yapma.
Ya haksızlık tabii ki yani.
Haksızlık. Yani.
Haksız mıyım?
Dost kazığı tabii.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Mış gibi yapılması.
Gevşek insanlar.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Haksızlık, adaletsizlik.
Haksızlık olabilir.
Koşar mısın? Koşar mısın?
Kendimi aptal yerine konmak.
Bartın Medya ekibi olarak bu hafta da söz sizdeydi. Haftaya çarşamba günü yeni sorularla tekrardan karşınızda olacağız. Hoşçakalın.